O babdan gideceğim. Kestim umudumu, döndüm yüzümü. Bunca, bunca namussuzu görmedi felek. Haksıza yön verdi, yumdu gözünü. Sapığa cezasını vermedi felek. Eden bulur demişlerdi, bulmadı. Mazlumun duası kabul olmadı. Adalet de hiç yerini bulmadı. Muhtaça kol kanat germedi felek. Yapanın yaptığı yanına kaldı. Fırsatçı yetimin hakkını çaldı. Kuvvetli garibin nasibin aldı. Zalimi yerlere sermedi felek. Ne ettik, neyledik biz bu feleğe? Çarkında yorulduk, döndük eleğe. Çok sığındık dualara, dileğe. Şeytanın şerrini yermedi felek. Bahcuni dünyadan er geç gidiş var. Akibet ölüm var, son var, bitiş var. Bilinmez bir hikmet, sırlı bir iş var. Çok düşündüğüm aklım ermedi felek. Teşekkür ederim.